Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Gelin bugün ev turu çekelim. Bayrama geldik, evimizin içini bir çekelim arkadaşlar. 100 senelik ev. Biraz tadilat gördü ya. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Gelin içeriği görelim. Burası dışarısı arkadaşlar. Evin. Evin dış cephesi. Gelin içeri girelim. Şu ilerideki tavuk kümesi var. Burası bahçemiz arkadaşlar. Daha meyvelerine yok şimdilik. Yeni açmaya başlamış ağaçlar. Burası soğuk bölge olduğu için yeni yeni açıyor daha. Burada eskiden koyunlar ne koyarlarmıştı buraya arkadaşlar. Burada koyunlar girermişti. Şu içeriye de inekler. Burası ahırmıştı eskiden. Büyükbaş hayvanlar girermişti işte. Bura evimizin girişi arkadaşlar. Arkadaşlar burası evin girişi. Şu üzerleri yeniden tadilat gördü. Şurada bak eski tahtalar buraları. İşte bakılmayınca yıkılma üzereydi. Buralar yeniden tadilat gördü biraz. Düzgün olsun diye. Yoksa oturulacak bir halde değildi burası. 100 senelik ev. Bakılmayınca yıkılmaya yüz tuttu. Burası sonra yapıldı arkadaşlar. Şurası. Balkonu yoktu burasının. Burayı da böyle bir balkon gibi gelen misafirler otursun diye. Burası sonradan uzatıldı. Burada balkon yoktu böyle. Şurada da ufak bir yer daha eklendi. Burası böyle. Bu kadar bir oda kadar, hemen hemen bir oda kadar oldu burası. Kalabalık geldiğinde sığınmıyor. İçeri iki oda burası arkadaşlar. Şimdi gelin odaları gösterelim. Şurası odanın biri. Bu halde biraz badana temizlik yapıldı buralara. Üzeri hala tahtada arkadaşlar.
Burası böyle. Şu sedirleri var. Eskiden musfa derdik arkadaşlar böyle. Şimdi sedir oldu hani. Eskiden musfa derlerdi. Kanepe ne yiyordu? Somya diyene hani somya çıktıydı kanepeden önce. Ondan sonra şimdi kanepe var. Burada yine somyası var. Buraya gelen misafirler yatsın diye. Burası kayınpederimin evi. Bunlar eski tahtalar arkadaşlar. Hep boyama yapıldı. Yoksa içeri böceklerine giriyordu işte. Temizlik olundu biraz böyle. Şurası da eskinin evini. Burada dolap olarak kullanırlarmıştı. Burası kilitli şimdi şu anda da. Bir şey de yok, boş da. Oradan farelerine girmesin diye böceklerine burayı kapattılar. Şimdiki ne hala burada açık burası da. Kullanıyorlar işte, ufak tefek bir şeyler konuyor. Burası böyle bir oda işte. Şurada yataklığımız var. Burası böyle. Bu kapılar sonradan yapıldı. Eskiden iki tahtayla kapı yaparlarmıştı böyle. Hani düzgün kapı neyi nerede olacak? Ufak bir televizyon kondu işte sonradan. Eskiden radyo kullanırlardı. Böyle televizyon nerede görecekler? Ancak radyodan işte hava durumu, ileri geri onlardan radyodan duyarlarmıştı eskinin insanları. Burası, burada da lavabomuz var arkadaşlar. Burası varmıştı da işte biraz tadilat görmüş. Tahtalar ne gene eski tahta buralar hep. Burası böyle arkadaşlar. Burası da arkadaşlar ikinci odamız. İki oda zaten burası. Gelin içeriği, burayı da göstereyim. Burada şimdi arkasında bir buzdolabı var. Bu kaplarımızı işte kapalı yere koyduk. Eskiden raf derdik. Sergen derlerdi. Kaplar üst üste yığırlardı da. Şimdi hani böcek olmasın, fare değmesin tabaklara diye böyle kapalı yerlere koyuyoruz. Burası böyle. Şurada banyo var. Banyo haline getirmişler burayı. Burada sonradan yapıldı arkadaşlar. Eskiden banyo ne yoğmuştu. İşte tuvalette neyi banyo yaparlardı eskinin insanlar mesela. Şurası böyle işte. Bu üzeri yeniden işte kaplama yapıldı. Böceklerine düşmesin diye yukarıda. Yukarı üstü toprak arkadaşlar. Tahtaların üstüne eskiden çamurla, ondan sonra söyleyeyim saman, onu kararlardı. Üzerine sererlerdi. Tahtanın üzerine. Soğuk olmasın, içerinin soğuğunu yukarı vermesin diye. Şimdi gelelim. Burada öyle arkadaşlar dolap. Bunlar sonra yapıldı hani. Eskiden yoktu böyle dolaplar ne. İşte böyle idare etsin diye yeterli olabilir. Şu buradaki de camı burayı sonradan açıldı arkadaşlar.
Taş duvar bakın bak. Hemen hemen yarım metre. Bura taşınan toprağla karılmaymış bura. Saman işte, saman aralarına eskiden beton yok. Nerede bulacaklar çimentoyu eskinin insanları? Samanla toprağı karıştırırlarmıştı, taşların arasına onu sürerlermişti. Bu duvarı da zıvarlarmıştı. Üstüne de bir beyaz badana. Onun şeyi daha badanası duruyor öyle. Biz de öyle devamlı üstüne işte badana kirlendikçe badana yapıyoruz. Şu kalınlıklarına bakın arkadaşlar. Hemen hemen yarım metrede 60 metre santim var bu toprağı şeyleri, taşını. Ta ileride var burası, ileri. Burayı sonradan da açıldı, camı yoktu. Şu işte buranın camları böyle arkadaşlar. Eskiden insanlar böyle camı bu kadar koyuyorlarmıştı. Çünkü hani ısınma sorunu olunca altı tahta, üstü de tahta. O yüzden böyle ufak camlar koyuyorlarmıştı. Biz de orayı değiştirmedik. Camın birisi burası arkadaşlar. Bakın kalınlıklarına bakın. Burası böyle. Şimdi burada ocaklık arkadaşlar. Eskiden de teneke zobayla ısınırlarmıştı. Burada da ekmek ne pişirirlermişti. Hani şimdi şömine. Ama burası böyle. İşte kapalı, üstü aktığı için burayı kapatmış. Eşim kapattı burasını. Böyle kapalı halde buraya işte bir şeyler koyuyoruz. Odun mudun. Burası böyle ocaklık. Eskinin insanları burada ısınırlardı. Soba bulurlarsa yakarlardı. Bulamazlarsa nerede? Anca buraya kenarına otururduk. Burada ısınırlardı. Burada camın birisi de burası arkadaşlar. Burada cam. Burada öyle ufak bir cam var. Böyle hani şimdi dairelerde tuvalet, banyo camlar var ya, onun gibi. Burası da öyle. Şu tahtalar ne eski çakılma. Bundan eskiden yapılmıştı. Burada da var bir arkadaşlar sedir. Bakın altı böyle tahta. Tahtadan üstüne de böyle işte sünger koyduk. Eskiden böyle sünger ne diyordu? Biz sonradan getirdik işte evimizde kullanmadığımız eşyalardan. Elimize ne geçtiyse burada kullanalım diye getirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dışarı çok güzel. Bu fırsatı değerlendirelim. Gelin kahve içelim dışarıda. Sizler de buyurun gelin. İnşallah. Köyümüzü. Burası Ankara'nın Kızılcahamam'ın köyü. Bayır köyü arkadaşlar. Arkadaşlar kahvelerimizi yaptık. Şimdi Kaşınkaya deriz. Burada eskiden insanlar orada toplanırlarmıştı. Burası aşağıda hemen evimizin böğründe kenarında oluyor. Orada manzaraya karşı kahvemizi içelim. Hadi buyurun. Manzaraya karşı kahvemizi yudumlayalım. Buraya muhtarımız bize çardak koymuşlar. Gelen giden otursun diye arkadaşlar. Burada bayramlarda toplanırlar yine bayanlar. Burada kahve içerler, çaylarını içerler. Manzaraya karşı.
Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.